Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Peygamber Efendimiz'den Hayat Ölçüleri isimli programımızda bugünkü konumuz ailenin din eğitimi. Yüce Rabbimiz Taha suresi yüz otuz ikinci ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ailene namaz kılmayı emret, kendin de namaza dört elle sarıl. İnsanın en çok muhtaç olduğu şey gönül huzurudur. Gönül huzuru Allah'a yaklaştıkça duyulur. Allah'a yaklaşmanın yolu ise ona ibadet etmektir. Kulu Allah'a en fazla yaklaştıran ibadet namazdır. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. Ailesinin maddi ihtiyaçlarını temin ederek mutlu olmalarına gayret eden bir kimse, onları manen mutlu edecek şeyin namaz olduğunu düşünmeli, kendilerine namaz kılmalarını tavsiye etmeli, namaz kılmayı bilmiyorlarsa öğrenmelerini sağlamalıdır. Ayrıca kendisi de bu konuda onlara güzel örnek olmalıdır. Allah Teala insanın mutlu olmasını arzu ettiği için her şeyi ona göre yaratmıştır. Bütün bunlara karşılık insandan tek bir şey istemektedir: kendisine kulluk etmek. Cenab-ı Hak kendisine ibadet edilmesini ibadete muhtaç olduğu için istememektedir. İnsan buna muhtaç olduğu için istemektedir. Zira o kulunu ancak ibadetle huzura erecek bir yapıda yaratmıştır. Aile reisi işte bu sebeple eşine ve çocuklarına namaz kılmayı tavsiye etmeli, onları mutlu ve huzurlu bir hayata hazırlamalıdır. Tahrim suresi altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz buyurmaktadır. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Ayet-i kerimenin devamı oldukça ürperticidir. Burada yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden insanın kendisini ve ailesini koruması tavsiye edilmektedir. Aile reisi hem kendinden hem de diğer aile fertlerinden sorumludur. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz hadisinin devamında Peygamber Efendimiz bu gerçeği dile getirmiştir.
Aile reisi aile fertlerini ateşten nasıl koruyacaktır? Bunun cevabı ise şudur. Onlara Allah'tan korkmalarını ve onun buyruklarına karşı gelmemelerini tavsiye etmelidir. Tavsiyenin yeterli olmadığını, tavsiye ettiği şeyleri delilleriyle birlikte öğretmek gerektiğini düşünerek İslamiyet'i anlatacak veya öğrenmelerine yardımcı olacaktır. İnsanın hem kendisini hem de ailesini ateşten koruması pek anlamlı bir emirdir. Bu ancak ilahi buyrukları bizzat yapmakla, yasaklardan öncelikle kendisini sakınmakla ve böylece ailesine güzel örnek olmakla mümkündür. Ailede terbiye ve din eğitimi küçük yaşlarda başlar. Zira ağaç yaşken eğilir ve istenilen şekli alır. Yıllar sonra onu eğmek imkansızlaşır. Çocuğun körpe zihnine yapılan bir telkin, taşa yazılan yazı gibidir. Yıllar onu silemez. Çocuğu terbiye etmenin şekli de önemlidir. Her şeyden önce çocuğa anlayacağı bir dille hitap etmek gerekmektedir. Çocuğa dini terbiye veren kimsenin bilgili olması gerekmektedir. Ona doğru bilgi vermelidir. Bir önemli husus da canım bu daha çocuktur, ileride öğrenir diye ihmal etmeden hata yaptığında hata uygun bir dille düzeltilmelidir. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Devlet reisi de bir çobandır ve sürüsünden sorumludur. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Kadın kocasının evinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Hizmetkar efendisinin malının çobanıdır, o da sürüsünden sorumludur. Netice itibariyle hepiniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Hadisin bizi burada özellikle ilgilendiren kısmı erkeğin ailesinin çobanı olduğunu ve idaresi altındaki kişilerden sorumlu bulunduğunu belirten ikinci şıktır. Bir kimsenin ailesi geçimlerini üstlendiği insanlardır. Bunlar genellikle eşi ve çocuklarıdır. İnsanın ailesine karşı sorumlu olduğu bu maddi ihtiyaçların yanında bir de manevi ihtiyaçları vardır. Onlara inanmaları gereken din esaslarını, yapmaları gereken ibadet esaslarını ve uygulamaları gereken ahlak esaslarını öğretmek aile reisinin sorumluluğu altındadır. Bu manevi ihtiyaçların onlara verilmesi maddi ihtiyaçlardan daha önemli ve daha önceliklidir. Yüce Rabbimiz kitabında "Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz" buyururken bu manevi sorumluluğu kastetmiştir. Ailene namaz kılmayı emret buyururken onlara namaz kılmayı öğret ve bu görevi devamlı yapmalarına yardımcı ol demek istemiştir.
Son olarak şayet bir kimse çocuklarına din eğitimi vermemiş, onlar da bilgisizlik yüzünden günah kapanına kapılmışlarsa, çocuklarının kazandığı günahtan bir o kadarı eğitimlerini ihmal eden sorumlu şahsa yazılacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.